Tabii şehrimiz gelişiyor. Buna paralel bir şekilde ülkemiz gelişiyor. Bizler de bu gelişimlere haliyle kayıtsız kalamazdık. Sizler de öncülük yaptınız. Bizler de sizlerin idarecileri olarak destek verdik. Amacımız bir nebze olsun bir alanda bile bir başarı sağlayıp bir adım daha ileriye götürebilmekse şehrimizi, ülkemizi biz o anlamda varız, hazırız ve her türlü desteği de katkıyı da sunmaya adayız. Geçen yılki alanımızda ikinci olduk. Bu yıl inşallah birincilik gelir. Gerçekten alanınız güzel, yolunuz doğru, yaptığınız çok güzel ve verimli. Ülkemizin de milletimizin de sizlere, sizler gibi düşünen, sizler gibi gelecek hayalleri kuran gençlere de ihtiyacı var. Doğrusu bizler de Malatya'mızda bu işe sizlerin ön ayak olmasıyla, başlangıç aşamasında olmasıyla, bizlerin de desteğiyle eminim ki bir Selçuk Bayraktar da Yeşilyurt'ta çıkar. Bir T3 Vakfı da bölgemizde oluşur. Her şey dediğim gibi bir düşünceyle, bir rüyayla başlar ve sonrası da gelir. Gerçekten gururlandım, duygulandım, çok da mutlu oldum.